Az, Azra Oyuna Başladı kanalından herkese Azra Oyuna Başladı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Neyse. <laughs> Bir karışıklık oldu. Arkadaşlar uzun zamandır biliyorsunuzdur ki M S P videosu çekmiyordum. Ee, bugün çektim. Ve isterseniz arkadaşlar yani bayağı bir geliştim. Size gösterebilirim kıyafetlerimi. Öyle bir geliştim ki tahmin edemem. Öncelikle şu üstümüzdekileri çıkaralım. Tabii şey gelirse şunu buraya alayım. Buraya alayım. Hı. Şu üstümdeki tüm her şeyi çıkarayım. Arkadaşlar saç olarak bunlar var. O ilk aldığım saçı giymiyorum. Sattım, birine verdim. Bunu giyeceğim. Buradan hangisini giysem? Buradan favori olarak en çok bunu seviyorum. Bunu giyebilirim. Sonra bir de şunu giyeyim. Yok, bunu zaten daha demin giyiyordum. Bunu mu giysem, bunu mu? Şu an kararsız kaldım. Bunu giyeceğim altına. Bir de altına bunu giyeceğim. Aksesuar olarak şunlarım var. Bunlar. Çorap giyeceğim. Küpe takacağım. Bir de kanat takacağım. Bunlar işte. Buradan da bakalım kaç sayfa varmış. Bir. Bakalım kaç tane sayfa varmış. Kıyafet konusunda. Dört. Dört tane sayfa varmış. Tıkla. Arkadaşlar film daha çok fazla film yaptım ve filmlerimi size göstermek isterim. Hiç özel yapmadım. Herkes görsün istedim. İlk şey, bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Heh, işte bu şarkıyı bilmiyorsunuz. Yani dans ve şarkı şeyini bilmiyorsunuz. Bunu göstereyim size. Ama o gün o yani o günler çok fazla gelişmemiştim. Yani bugünler yapmadım bu filmimi. Şimdi filmimi izleyin arkadaşlar. <laughs> Çok komik. Hadi. Hı. Ay kanka sabırsızlanıyorum. Şu benim. Aynen ya. Şu benim. Kanka söyleyeceğim şarkı bebe şarkısı oldu gibi bir ya, boş ver. Hoca bulur bir şeyler. İyi sen bilirsin. Ya boş ver, hoca bulur bir şeyler. Tekrardan neden değil ki zaten. Çocuklar hadi Atatürk Orman Çiftliği'ne gidiyoruz. Ne? Zaten çiftlikler zaten. Yaşasın. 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 Arka plan değiştirmeyi bilmiyordum. O yüzden böyle oldu.
Yaşasın. En sonunda bu diyor arkadaş. İşte geldik. Wow, harika. Wow, harikaya ben diyorum. Aynen. Şimdi şarkı, biz dansımızı yapacağız. Ay kanka arka yapıyorlar. Ne yapacağız? Bizden iyi yapamazlar. <laughs> Bakın arkayı şarkı söyleyecek şimdi. Cale hilesi. Cale cale <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Bir diğer filmimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğeri de çat kapı misafir. Çok komik bu da. Bir tane hesabım var. Onu bırakmıştım arkadaşlar. Oradaki şeylerimi de gösteririm. Daha bugünlerde fazla sıkılmaya başladım. Aynen ya Özlem. Dindan. Şimdi bin tane kişi gelecek. Çat kapı kim geldi acaba? Gidelim bir bakalım. Tamam. Oo kızlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. E oturun hadi. Herkes oturuyor falan. <laughs> Eee ne yapıyordunuz? Biz mi? Evet. Oturuyorduk işte, ne yapalım. Bize tam sıkılmıştık. Odaya gidek mi? Bilmem, olur mu Damla? E olur tabii, hadi. Çat kapıyla hiç alakası yok, pardon. Neyse öbür filmimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğeri de bu evi komşular bastı. Şimdi görürsünüz zaten filmi. Hemen gösteriyorum. Bugün ev partisi var. Gelsinler artık. İnşallah bir engel yoktur. Kızım niye öyle oturuyorsun? <laughs> Canım sıkılıyor anne. Birazdan arkadaşlarım gelecek anne, bir sıkıntı yok değil mi? Ne? Annem de kızıyor. Hayatta olmaz. Neden anne? Çünkü bugün komşular gelecek. Ama anne. Hiç kusura bakma, başka güne. Ya of. Ezan okunuyor şu an. Hadi çık, zaten odun toplayacaksın. Ama arkadaşlarım da yolda. Ben onlara derim. Tamam, hayatımda iyi ki böyle bir şey yaşamadım. Oh be. Şimdi bin tane misafir gelecek. Dinin don, dinin don ne be? Ayol gelin. <laughs> Ayol ne Allah aşkına. <laughs> Oturun.
E, yapalım hadi şu yemeği. <laughs> Yemek yapıyorlar. Oturup hem de. Tamam. Diğer şeyimize geçelim. Filmimize. Arkadaşlar burada yaralandım. <laughs> Filmlerim biraz komik olabilir. Kusura bakmayın. <sighs> İlk önce ben doğa ne kadar güzel değil mi? Evet. <laughs> Ne biçim düşüyorum Allah aşkına. Alamaz sen mi iyi misin? Sen pek sayılmaz ama hemen ambulans arayayım. Tamam ara. Geliyorlar galiba. Sen iyi görünmüyorsun. Merak etme iyiyim. Hala gelmediler. Yaralandım ve gelmiyorlar. Bence hiç çağırmasaydın. Neden ki? Bak zaten iyiyim. Olmaz. Ya. Yani. Allah'ım delireceğim, gel artık. Hemen gelecek değil ya. Ama gene de gel biz eve gidelim. Tamam. Dur annemi arayayım. Zaten gideceğiz. Olsun. Dur bekle. Harika filmler değil mi? Diğer filmimize geçelim. Arkadaşlar bu da Karıştır. Çok komik bir film. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu izleyin. Arkadaşlar hiç gel atlamayın yani. O kadar güzel ki. İnşallah umarım da atlamazsınız. Jello jello. Biz burada şarkı söylüyoruz. Resmi kayıp şarkısı söylüyoruz biz burada. Dinden sonra babamız geliyor. An ablamız açıyor kapıyı. Hoş geldin baba diyor. Sağ ol kızım diyor. Sonra telefonu şuraya atıyor. Atıyor işte koltuğa atıyor. Buraya koyayım. Sonra ablamız geliyor. İşte telefonu oraya atıyor. Sonra biz evet diyoruz. Sonra oley diyor da. Sonra biz telefonlarını karıştırıyoruz. Zaten şifreyi biliyoruz. Hadi karıştıralım. Evet. Karıştırıyoruz sonra da işte arkadaşlar. Arkadaşlar şu başka bir film ama yine de göstermek istiyorum tüm filmlerimi. Bu rastgele bir diziydi arkadaşlar. Ama ben yapmak, ben bunun devamını getirmek istemedim zaten. Şimdi şu benim, bu sınıfta arkadaş olacak bir tane kişi var maşallah. Kanka bakın yeni biri geldi. Boş ver Damla. Of çok öf çok kötüsünüz. Ne bekliyordun değil mi kanka? Aynen. Gitme onun yanına. İyi.
Sonra erkekler bana bakıyor. Kanka kıza bak. Kanka ben aşık oldum. Tövbe. Sen ne diyorsun, ben öyle daha beter oldum. Ben onların yanına gidiyorum sonra. Iı, sınıf nerede acaba? Şey, bir kattasın. Tabii ki ne demek? Ne ya? Of ya, bıraktık bana kaldı. Of anamı ben. Iı, selam. Selam. Iı, sana bir şey dedim, izin verir misin? Of, kanka ne yapacaksın yoksa? Kanka. Tabii. Sonra ben gidiyorum. Devamı yok. Kesinlikle istemeyin. Yok. Yok. Diğer filmimize geçelim. Arkadaşlar bu da iki bin on yedi geldi. Maalesef iki bin on yedi sayısı gözükmüyor. Çok özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse hayvan gibi. Ha hoy yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bizi buraya neden çağırdım? Bu arada merhaba. Demet'e katılıyorum Özlem. Aynen. Tamam, sizi bugün yeni yıl için çağırdım. Hadi biraz konuşalım. Oturun. Ak, tamam. Ne içerdiniz? Limonata. Ben de bir limonata. Aynen, ben de aldım. Herkes limonata istiyor. Malım ben. İşte hadi içinde konuşalım. Arkadaşlar iki bin on yedi yılımız kutlu olsun. Yeni yılı tabii ki ben de M S P mutluyum. Fazla bir şey demek istemiyorum. Bu arada herkese günaydın. Sabah çekmiştim. Evet arkadaşlar iki bin on yedi yani üç Aralık'ta çekmişim. Ne yapıyorum? iki bin on, neresi iki bin on yedi yani? Yarışma için bunu bilgisayarda yapmıştım. Arkadaşlar başlasın, ben öyle. Yaşasın oley, ev çok güzel, harika, en azından değil mi, işler bitti. Kar yağıyor, yeni yıl yeni Noel. Bakayım, kar yağıyor, yeni yıl yeni Noel. Kar yağıyor, <laughs> iki dakika. Ay evet, kar yağıyor. Ben geliyorum. Sıcak çikolataya bayılırım. Evet ben de aynen. Oley. Bu demek oluyor ki. Bu demek oluyor ki Noel yaklaşıyor. dört Aralık'ta yapmışım bunu, malım ben. Başka bir şeye geçelim çünkü dakikamız var. Arkadaşlar bu da karışık eşyalar. Çok güzel oldu ama karışık galiba. Hadi de ama neyse. Hadi dans edelim. İyi fikir.
Herkes dans eder falan falan. Harika, harika. Tamam. Şimdi aniler, aniler yani animasyonlar, animasyonlar demek istedim. Açılsın, açılsın arkadaşlar, hemen göster. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere animasyonlarımı göstereceğim. Harika animasyonlar yalnız. Harika, harika. Çok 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 güzelmiş. Çok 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 güzelmiş. Yeni aniler aldım ben. Güzel. Arkadaşlar eğer beni bulursanız M S P'de ne olursa olsun bana animasyon verin demeyin, ben vermem. Üzgünüm. Vermem. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunların üçünü çeksem mi? Aynen çekeyim çekeyim, vakit var. Melek ne oldu bak yavaş geldi diyeceksin. Hı Melek? Koş Pelin. Koş diyoruz, orada duruyoruz. Sen iyi misin? Yok bir şey. Evet var. Hadi Eda uğraşmadan sana çağıralım. Sen kimi arıyorsun veya da sen kimi arıyorsun? Ben anneni. Ben hastaneyi. Pardon. Annen nerede olabilir ki? Mesela pazarda. Ah tabii ki fikir için sağ ol. Bir saat geçer. Ya delireceğim. Nerede bu hastane? Daha sakin ol, tamam geliyorlar. Melek sen kal, biz anneni çağırıp geliyoruz. Sonra kötüler geliyor. İyi oynadın. Şimdi gel bakalım, onlar gelmeden gidelim. Böyle işte arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Onların ikisini üçünü göstereceğim başka bir videoda. Bay bay.